Ametal ametal atomları arasında iki veya daha fazla elektronun ortaklaşa kullanılması ile kovalent bağ oluşur arkadaşlar. Şimdi polar dediğimiz farklı cins iki ametal arasındaki bileşiktir. Mesela X ile Y gibi. Z de olabilir. Mesela burada üçüncü bir element olarak Z de olabilir. O da yine arkadaşlar polar kovalent bağdır. Buradaki bağ iki farklı element içerdiği için arkadaşlar polardır. Apolar kovalent bağ nasıl oluyor arkadaşlar? X, X gibi iki element arasında, yani aynı cins elementler arasında. Buraya arkadaşlar örnek verecek olursak mesela oksijen gazı buraya örnektir. Oksijen atomları doğada çift atomlu halde bulunurlar. Yani havada soluduğumuz oksijen gazı aslında ikişer atomludur. Diğerine örnek verecek olursak arkadaşlar polara H2O, yani su. Su da arkadaşlar doğadaki polar kovalent bağlı bileşiklere örnektir. Burada bazı resimler koymuşuz. Klor gazı gibi, brom sıvısı gibi, iyot katısı gibi arkadaşlar. Bunlar da apolar bağ yaparlar. Dikkat edin, Cl2 gibi. Bakın iki tane klor atomu bağ yapmış. Apolar kovalent bağdır bu. Veya brom sıvısı gibi. Brom sıvısında da yine arkadaşlar brom elementi atomları ikili moleküller yapmıştır. İyot katısında da aynıdır arkadaşlar. Yani demek ki gaz, sıvı veya katı olması bir şeyi fark ettirmiyor. 7A grubunda bulunan 3 element, bu 3 element atomları arasında arkadaşlar diatomik bağ yapıyor. Yani çift atomlu moleküller oluşturuyor. Kovalent bağ arkadaşlar aynı cins ametaller arasında ise apolar kovalent bağ dedik. Farklı cins ametaller arasında ise de polar kovalent bağ dedik. Bunu öğrendik. Örnekleri biraz fazlalaştıralım. Demin H2O'yu örnek vermiştik. Karbon monoksit de buna bir örnektir. Bakın iki tane farklı ametal var. Veya karbon tetraklorür arkadaşlar. Karbondan bir tane, dört tane klor. Yine arkadaşlar polar bir kovalent bağdır bu. Apolar kovalent bağ örnek O2'yi vermiştik. H2 de buna bir örnektir. Ozon gazı da buna bir örnektir. Veya P4 fosforun dörtlü atomlu molekülleri de buna örnektir arkadaşlar.